Bu videoda karakter yapımızın, mizacımızın cinsel hayatımızı nasıl etkileyebileceğini konuşacağız. Bakalım gerçekten de mizacımız bizim cinselliğe yaklaşımımızı doğrudan ya da dolaylı yollardan etkiliyor mu? Psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte bunu masaya yatıracağız. Evet hocam, karakter yapımız cinsel hayatımızı, cinsel performansımızı, fantezilerimizi, kısacası cinsel yaşamımızı nasıl etkiliyor?
Şöyle, e, karakter ve kişilik bizim çocukluktan beri yaşadıklarımıza tepki olarak ortaya çıkan unsurlardır. Huy ve mizaç ise genetik yönü olan durumlardır. Ve e, bazıları dışa dönüktür, bazıları içe dönüktür, bazıları daha neşelidir, bazıları daha canlıdır, bazıları ise daha yavaştır. Bunlar huy ve mizaç olarak bilinir. Ama kişilik ve karakter dediğimiz ise çocukluk yaşantılarıyla şekillenen, e, özdeşimlerle güçlenen ana yapılardır. Mesela kişilik yapıları olarak baktığımız zaman narsistik kişiler e, daha büyüklenmeci, kendilerini daha üstün, daha yukarıda gören insanların cinselliği aslında üstünlüklerini ispat etmek için bir araç gibi kullandıklarını görürüz. Borderline dediğimiz kişilik yapılan, yapılarındaki kadınların ise e, cinselliği daha çok değer ve sevgi arayışı için bir araç gibi kullandıklarını görürüz. Histrionik dediğimiz kadınların ise ayartıcı davranışlarda bulunarak aslında ilgi çekmeye çalışarak cinselliği kullandıklarını görürüz. Mükemmelliyetçilerin ise cinselliği bir görev gibi algıladıklarını, işte e, yapılması gerekenler listesinde o da vardı, onu da yaptık şeklinde yaklaştıklarını görürüz. Çekingenlerin ise cinsellikten kaçtıklarını, korktuklarını, sorunlu olduklarını görürüz. Bağımlıların ise e, cinselliğe karşı bir bağımlılık geliştirebildiklerini, işte porno bağımlılıkları gibi, mastürbasyon bağımlılığı gibi bağımlılıklar geliştirdiğini görürüz. Huy ve mizaç açısından baktığımız zaman aslında enerjik ve canlı insanların daha tutkulu seviştiklerini, sessiz ve içe dönüklerin ise biraz cinsel yaşamlarının problemli olduklarını görürüz. Bildiğimiz bir şey var, huy ve mizaç değişmiyor ama huy ve mizaçla yaptıklarımızı değiştirebiliyoruz. Kişilik ve karakter ise çok zor değişiyor ama değişmese bile kişilik ve karakterimizi yumuşatmanın bir yolunu da bulabiliyoruz. Her halükarda mutluysak devam ediyoruz. Mutlu değilsek de davranışlarımızı, sözlerimizi ve seçimlerimizi değiştirerek mutluluğumuzu arttırmanın bir yolunu da bulabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi biz kendi merkezimizdeyken bir karakter yapımız var ve hayata kendimizi bu karakterle sergiliyor ve sunuyoruz. Ama iki kişinin bir araya geldiğinde oluşturduğu sinerji, ilişki, cinsellik ya da sosyal etkileşim bu mizaçları bir araya getiriyor ve farklı farklı dünyalar oluşturuyor. Buradaki mizaç farklılıkları, örneğin çok zıt insanların daha kolay uyum kurmasını mı sağlar? Yoksa bu çok ciddi problemlere mi neden olur? İdeal ve mükemmel ilişki ya da mükemmel eşleşme diye bir şey var mıdır sizce?
Şöyle, ideal olduğunu söylemek çok zor. Çünkü evlilik ve ilişkiler aslında bir kumar.
Biz bütün ihtimalleri göz önünde bulundurarak bir ilişkiye başlıyoruz ama onu yaşamadan bir şey diyemiyoruz. Mesela zıtlar birbirini çeker diyoruz. Zıtların kavga ettiğini görüyoruz. İşte aynı kafada olanlar daha mutlu olur diyoruz. Aynı kafada olanların çok monotonluk yaşadığını görüyoruz. Yani psikoloji ve psikiyatride bir şeyi net olarak söylemek çok mümkün değil. Ama e, denemek gerekiyor. Ve biz e, birisiyle mutlu olacağımız zaman bunun emarelerini görebiliriz. Mesela çıkarken, sözlüyken, nişanlıyken aramızda bir tutku varsa, birlikte eğlenebiliyorsak, evlendiğimizde mutlu olacağımıza dair bir hipotez geliştirebiliriz. Ama evlendikten sonra mutsuz olduğumuzda da buna şaşırmamak gerekir. Çünkü iki insan aynı evin içine girip bir ilişki yaşamaya başladıklarında her şeyle karşılaşabilirler. O karşılaştıklarını nasıl yönetecekleri çok önemlidir. Çünkü bir ilişkiyi dediğim gibi aile, toplum, ekonomi, geçmişimiz, hayallerimiz her şey etkileyebiliyor. O nedenle bu sorunun net bir yanıtını yaşamadan veremeyiz. Ama ihtimalleri arttıran, ihtimalleri azaltan şeyleri söyledim demin. Ama yaşamadan bir ilişkinin nasıl olacağını bilmek mümkün değil. Bunu şu metaforla anlatalım. Bir A V M'ye gittiniz, çok güzel bir e, ayakkabı gördünüz mağazanın vitrininde. İçeri girdiniz, denediniz, ayağınıza çok güzel oldu. Ondan sonra fiyatında pazarlık yaptınız, aldınız o ayakkabıyı. O ayakkabının bana vurmayacağını kim garanti edebilir? Giydikten sonra vurup vurmadığını görüyoruz. Ha, vurmamasını hayal ediyoruz, arzuluyoruz ama vuruyor. Vurduğu zaman önümüzde fazla bir seçenek yok. Ya o ayakkabıyı tamire getireceğiz ki buna evlilik terapisi deniyor. Ya da o ayakkabıyı ne yapacağız? Artık giymeyi bırakacağız ki buna da boşanma deniyor. O nedenle ayakkabıyı giymeden vurup vurmayacağını anlayamadığımız gibi bir ilişkide de mutlu olup olamayacağımızı o ilişkiyi yaşamadan söyleyemiyoruz. Ama en ufak bir mutsuzlukta da boşanmak doğru değil. Ama mutsuz bir evliliği de ilişkiyi de sırf başladık diye sürdürmek de doğru değil.
Şimdi bazı karakter yapılarının aslında birbirini neredeyse iyileştirmek ya da birbirlerinin travmalarına ayna olması amacıyla tercih ettiklerini görebiliyoruz. İşte sadizm ve mazoşizm de bu karşımıza çıkıyor. Tek bir tanesi aslında bir ilişkiyi ayakta tutmuyor ama ikisi bir araya geldiği zaman birbirlerinden güç alan iki yapı ortaya çıkıyor. Bu şekilde baktığımızda ilişkilerin dinamiklerine ve kişilik yapılarına, e, bu örüntüler acaba ihtiyaç duyduğumuz insanları çekmemizi mi sağlıyor? Yoksa biz onları bir terapist gibi mi görüyoruz? Onları bir kum torbası gibi mi görüyoruz?
Yani şöyle e, patolojik kişilikler e, birbirlerini bulup birbirlerinden tatmin arayışına girebilirler. Mesela narsistik bir yapıyla borderline bir yapı çok çatışmalı ama çok tutkulu bir ilişkide yaşayabilir. Bir sadistik yapıyla bir mazoşistik yapı cinsel açıdan mutlu olabilir. Ama ilişki dediğimiz zaman bunların ötesinde çok daha farklı boyutlar var. O nedenle e, bazı karakter, huy ve mizaç özellikleri uyumlu ama bazıları da çatışmalı olabilir. Yine de onları yaşayıp denemeden bir şey söylemek çok mümkün değil.
Evet. Şimdi e, biraz geriye doğru gidecek olursak aslında karakterimizi oluşturan e, bir hikayemiz var hepimizin hayatında. Ve oradan taşıdığımız da çok fazla izler var. Bunları hayatımız boyunca birçok farklı şeyde, e, durumda karşımızdaki insanlara yansıtıyoruz. Bunları görüyoruz ama görmezden mi geliyoruz? Ya da mizaç farklılıklarımızı aslında sonra zaman içerisinde çözeriz diye düşünerek böyle bir hata mı yapıyoruz?
Şöyle, biz aslında birini sevdiğimizde onu kendi hikayemizle seviyoruz. Biz aslında birini sevdiğimizde onun hikayesini de seviyoruz. O hikayeler uyuşursa mutlu oluruz, uyuşmazsa çatışma yaşıyoruz. Ama eğer bizim hikayemizde bir patoloji varsa, eğer bizim hikayemizde çözümlenmemiş bir mesele varsa, o zaman o hikayedeki rollere uygun insanları hayatımıza alıyoruz. Mesela alkolik bir babanın kızı hayatına alkolik bir erkeği alabilir. Çünkü hikayesinde o var. Ya da ha-, alkolik biriyle evlenmese bile adamı alkolik hale getirebilecek kadar ona bir manipülasyon yapan bir kişiye dönüşebilir. Çünkü herkes hikayesiyle sever, herkes hikayesindeki rolleri tekrar eder. Bu insanların yazgısıdır. Ama bu yazgıya meydan okumak, bunu terapiyle düzeltmek mümkündür. Mesela soğuk ve dokunmayan bir annenin oğlu, soğuk ve dokunmayan kadınları çekici bulabilir, onlarla evlenebilir, onları annesinin ona vermediği sevgiyi verme hayaliyle hayatında tutabilir ama annesi gibi kendisine dokunmayan sevgisiz bir kadına da dönüştürebilir. Bunların hepsi insanın hayatının bir gerçeğidir ve psikolojinin de psikiyatrinin de temel konusudur. O nedenle bugün bizi dinleyen insanlar hayatlarında bir mutsuzluk, bir çatışma ya da bir uyuşmazlık görüyorlarsa bunu bu bağlamda da biraz ele alsınlar. Hikayelerine baksınlar birlikte oldukları kişinin. O hikayede hangi roller örtüşmüş ona bir baksınlar. Çünkü hikayemiz kişiliğimizi de belirliyor. Mesela biz ne diyoruz? İçine doğduğumuz aile ve sıfır yedi yaş döneminde yaşadıklarımız kişiliğimiz ve kaderimizdir deriz. Şimdi buralardaki rolleri bilen, bunların farkında olan daha doğru seçimler yapabilir. Çünkü kendini bilmek, Yunanistan'da Apollon Tapınağı'nın kapısında yazan kendini bil, kendini tanı sözü çok değerlidir. Biz kendimizi bilmeyince, zaaflarımızı bilmeyince o zaaflar tarafından yönetiliyoruz. Bize kimin güzel göründüğünü, bize kimin seksi göründüğünü, bizim kime karşı çekim hissettiğimizi de hikayemiz belirliyor. Ama ben o hikayemden hiçbir haberdar değilsem yaşayarak öğrenmek zorunda kalıyorum. O yüzden evlilik ve ilişkiler yaşayarak öğrenme yeridir. Ama yaşamadan da öğrenmenin yolu terapi almaktır.
Çok güzel ifade ettiniz. Aslında biz hikayelerimizle var oluyoruz ve insanlara da hikayelerimizi gösteriyoruz. Bu hikayeler de değişmiyor aslında. Biz karşımızdaki insanı değiştirmeye çalıştıkça çok daha büyük bir hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgiler için. Evet, bu haftaki videomuzda karakter yapımızın cinsel hayatımızı nasıl etkilediğini, farklı farklı kişilik örüntülerinin cinsellikte ne şekilde karşımıza çıkabileceğini konuştuk. Görüşmek üzere.